Beat by Kefalet.
Bir tek sana hasretim ben, yandı gönlüm bin yerinden. Benden uzak kiminlesin sen? Nasıl sevdim bilemezsin sen.
Ağlayışların yalan mı? Sevmeler yalan mı? Üç kuruşluk beyninle sen oyun mu oynadın? Aç sesini dinle, bir kez hatırlatmak istedim. Sok beynine yerleştir bu kelimelerimi. Gece oldu bak yine ve başlamıştı bir hüzün. Seninleyken mutluydum, hep gülerdi bu yüzün. Hani seviyordun, kadınımdın hani. Sen mi ben mi kim yalan de şimdi. Haykırışlarımı dinle, son değil bu nasihat. Mezarımda bu haykırış oldu sana ızdırap. Seni tarihe gömeli çok oldu fakat ama bu sözleri söyledim ya, hakkım arandı sana. Ne geçti lan eline? Ne geçti söyle bir? Seviyorum diye diye kandırırdın hep beni. Şimdi ben de uzaktayım bambaşka yerlerde. Senin erişemeyeceğin uzak yerde. Bak yine kaldım tek başıma, mutluyum fakat sol yanımda acı var. Vurduğun o darbelerin sol yanımda izi var. Verilen o sözlerin kollarımda izi var. Hani seviyordun vazgeçemezdin. Söylesene hadi şimdi beni kime değiştin? Verebildim mi sana verdiğim o sevgiyi? Verebildim mi sana o tertemiz kalbimi? Bak bir dörtlük hadi son bu sana. Bir daha anlamına senin gibi kadını. Söküp attım kalbimden kirlenmiş o adını. Fırlatıp attım içimde sana olan aşkımı.
Reva mıdır sevene kıymak? Çok mu kolay bir seveni yıkmak? Olmaz olsun, yüreğim yandı. Aşka tövbe izleri kaldı.
27 Tehlike ve ben Garez. Yıl 2015. Burası Izdırap Records. Gaziantep. Bu şarkı da bizden Çamur Şevket armağan olsun.